Merhaba, bu hafta konuğumuz Stella, Tarçın ve onların tatlı annesi Melis Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Bugün bu tatlılar neden bizimle beraber? Çünkü Stella'cığım yeni anne oldu. Burada onun oğlu Tarçın'ı görüyorsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl bir duyguydu?
Çok güzeldi gerçekten. Yani hamilelik süreci biraz zordu ama çok farklı bir duygu. Ne zaman dokunsam karnındaki o hareket o kadar tatlıydı ki böyle yani sanki kendi çocuğumun annesi olmak böyle anneannelik hissini tattım.
<laughs> Çok erken.
Çok tatlıydı gerçekten. Onlara dokunmak, onları hissetmek, elime doğmaları hepsi çok güzel duygulardı gerçekten. Harikaydı yani. Bunları bana yaşattığı için güzel kızıma teşekkür ediyorum tabii ki.
Şimdi yanımızda bir de Tarçın'ımız kaldı.
Evet.
<laughs> Böyle anne bebeklerde genelde eğer ki aynı cinsiyet olurlarsa anlaşmaları biraz daha zor oluyor ama o yüzden siz oğlan sizinle kalsın istediniz.
<laughs> Evet. Evet.
Stella eskiden harika, şahane tüylere sahipti. Böyle pufur pufurdu.
Kesinlikle.
Ama annelik biraz yorabiliyor. Bizler olduğu gibi onları da bazen yorabiliyor.
Kesinlikle.
O yüzden Stella'nın tüyleri şu an çok keyifli değil ama bayağı toparlamış gördüm ben Stella'nın tüylerini.
Evet, çok iyi toparladı gerçekten. Özellikle boyun bölgesinde tamamen bir açılma söz konusuydu. Arka bacaklarda çok büyük bir tüy dökülmesi vardı. Kuyruğunda bayağı azalma vardı. Ama sonra bayağı toparladı. Tabii düzenli bakımlara da geldiğimiz için.
Evet.
Evet.
Yani ama çok güzel bir karnınız var tabii burada.
Evet, çok güzel minicik bir bebeğim oldu gerçekten.
Buna değer. Evet. <laughs> Bütün bu yorgunluğa değiyor evet ama bir zaman alıyor zaten annenin tüy bakımı, eski tüy sağlığına kavuşması.
Hı hı.
Bugün size biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Eğer ki sizin çocuğunuzda da böyle bir durum varsa, annelik, doğum sonrası tüy dökülmeleri, tüy sorunları yaşıyorsanız bunlar çok normal, endişe etmeyin. Bunların olmaması ya da en aza indirgemek için sonraki süreç daha kısa olsun diye ne yapmalıyız? Stella biraz onlardan bahsedecek size şimdi. <laughs> Hadi gidelim. Ay çok tatlılar şu an. <laughs> Stella gördüğünüz gibi banyo keyfinde. Stella banyoyu çok seviyor. Biz Tarçın'ın peşini bırakmadık tabii. Bize de öyle değil mi? Anneler çocuklarını öyle kolay kolay <laughs> ayrı kalamıyorlar. Biraz da onu maske keyfi için rahat bırakacağız Stella'yı. Ama siz de göreceksiniz Stella buradaki işlemlerden inanılmaz keyif alıyor. Banyo yapmaktan, böyle masajlar yaptırmaktan çok keyif alan bir köpek. Stella 3-4 ay önce doğum yaptı. Çok ciddi anlamda kaybetmişti tüylerini. Şimdi şu anda çok daha iyi. Ama aslında Stella'nın pufur pufur tüyleri vardı. Biz istiyoruz ki yine öyle pufur pufur tüyleri olsun, sağlıkla ve parıl parıl.
Bu yüzden de bazı maskeler uygulayacağız yine bugün ona. 3-4 aydır biz bunları yapıyoruz. Emzirirken de Stella bakımlara geliyordu. <laughs> Genelde anneler, aileler emzirirken çocukları evden çıksın istemiyorlar. Ama eğer ki önlemler alınırsa köpeğiniz emzirirken de bakıma gelebilir. Hızlıca işlemlerini yapıp geri dönebilir. Stella da öyle asla mahrum kalmadı bakımlarından, değil mi aşkım? Şimdi sizi Stella'nın banyo görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Maske olurken tekrar geleceğiz biz. Değil mi Tarçın? Anneyi rahat bırakmayalım. <laughs> Evet, Stella şu anda nem maskesini yaptırıyor. Böyle tatlı bir görüntü vermenin dışında bu maske ne işe yarıyor? Bu kozmetik sıcakla çalıştığı için bu şekilde sarıyoruz ve 15 dakika kadar bekletiyoruz. Burada ne amaçlıyoruz? Hem derisinin sağlığını biraz daha arttırmak istiyoruz, nemini arttırmak istiyoruz. Hem de tüy sıklığını arttırıp tüylerin biraz daha kalınlaşmasını ve parlaklaşmasını istiyoruz. Biz Stella'ya her geldiğinde farklı farklı bakımlar yapıyoruz. Bu defa maskeden yana tercihimizi kullandık. O da gördüğünüz gibi keyfini çıkartıyor. Hadi bakalım. Bay bay. Evet, Tarçın şimdi yıkanacak. Onun ilk yıkanması değil, o tecrübeli bir çocuk. İkinci kez geliyor. 4 aylık olmasına rağmen. Bebeklerimizde ikinci karmalar bittikten sonra belli önlemleri alarak lütfen yıkamaya başlayalım ki alışsın böyle şeylere, korkmasın. Hadi gel Eyüp, başlayalım yıkamaya. Şimdi benim elimde bir lif var. Bununla yıkayacağız köpeğimizi. Bu aslında şampuanın çok daha iyi köpürmesini sağlamak için. Şöyle biraz bol döküyorum ben, güzel köpürsün diye. Çok konsantre ise şampuanını siz daha az kullanın. Gördüğünüz gibi zaten oldukça güzel köpürüyor. Direkt üstüne dökmüyorum. Çünkü direkt üzerine dökersem köpeğimi durulayamam. O zaman da köpeğimde kepeklenme oluşmaya başlar. Ne olduğunu çok anlamam veya daha da kötüsü çok fazla kaşınmaya başlar. Gece sizi uyutmayacak kadar, veterinere gitmek zorunda bırakacak kadar. O zaman anlarsınız ki köpeğinizi durulayamamışsınız. O yüzden hiç bu risk olmasın diye böyle lif üzerine tamamıyla köpüklemeyi yaptıktan sonra köpeğimizi durulayalım. Durulayabilirsin sen Eyüp. Aferin Tarçın'a. Cesur Tarçın. Aferin benim oğluma ya.
Annesi gibi sever benim oğlum banyoyu. Şimdi özellikle arkadan başlıyoruz durulamaya. Sonra kafaya doğru yaklaşıyoruz. Çünkü bebeğimizi önce kafasından ıslatmaya başlarsak hem çok fazla silkelenmeye başlar hem de o kendisi de o sudan korkar. O yüzden alışması için önce popodan şöyle bir ıslatmaya başlıyoruz. Kafaya doğru geldikçe gördüğünüz gibi silkelenmeye başlıyor. Direkt yüzüne asla yıkama yapmıyoruz. Eğer ki yüzünü yıkamaya geçtiysek, şu an mesela vücudu daha durulandı. Biz yüzünü durularken mutlaka gözlerini kapatıyoruz. Zaten kulaklarını öncesinde pamukla kapatmıştık. Kulaklarımızı pamukla kapatmamız çok önemli. Çünkü eğer su kaçırırsanız köpeğinizin kulağına o zaman kulak iltihabı yaşayabilirsiniz. Patileri çokça elinle şey gösterebilir misin? Pati ısıtma. Ön pati de göster istersen Eyüp. İki elinle ısıtmayı göstersene. Şampuanınızı bu şekilde ısıtarak iki elinizle ovalayarak yaptığınızda şampuanınızın çok daha iyi çalıştığını görebilirsiniz. Bu ısıyla daha aktif olur bu şampuanlar. Böylelikle daha temiz, daha bazen işte beyazlı kullanıyorsanız daha beyaz bir görüntü elde edersiniz. Biz bazen yüzde de yapıyoruz onu. Böyle özellikle iki elimizin arasında tüyü bu şekilde ısıtırız. Tertemiz olur böylelikle. <laughs> Stella'cığıma tıraş yapmıyoruz. Bir süre daha yapmamaya devam edeceğiz. Çünkü tüylerini tekrar geri kazanmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda şahane değil tüylerimiz. Stella'nın tüylerini biz zaten çok çok uzun tutmazdık eskiden de. Ama böyle bir görüntü değildi tabii ki. Daha göğüslüydü. Şimdi zaten size daha önceki yaptığımız tıraşlardan da böyle bir iki tane görüntü paylaşıyor oluruz. Tekrar o hale geldiği zaman tüylerimiz yine kesimler yapacağız. Yoksa Stella'nın tüyü bu tip kesimlere uygun aslında. Şu anda vücudunda baya baya tüy görüyorsunuz siz de. İlk geldiği zaman, ilk bu emzirme dönemindeyken bu tüylerin kısmen çoğunu kaybetmişti. Özellikle doğum değil de doğumdan sonra emzirirken daha çok tüy kayıpları oluyor. O dönemde endişelenmemek gerekiyor. Bu normal. Emzirme zamanında biraz daha azalıyor tüyleri. Sonra ufak ufak tekrar Stella'cığım gibi geliyor. Tabii 4 ayda ancak bu kadar kazanabildik ki bu kadar bakıma. Bu bazen bir yılı bile bulabiliyor. Böyle minik gördüğünüz gibi küçük dokunuşlar yapıyorum. Sadece o da görüntüsünü biraz düzeltebilmek için.
Şahane bir anne oğul bakımlarını yaptırdı. Eve gitmeye hazır. Size de onlar kadar harika bir hafta sonu diliyoruz. Bay bay. Bay bay yap Tarçın, göster kendini.